Satrancı on üç yaşında öğreniyorsunuz. altı yıl sonra bütün taşları feda edecek seviyede bir oyun oynuyorsunuz. Gerçekten inanılmaz. Sizleri bin sekiz yüz doksan üç yılına Bernard Fleissig Karl Schleter Partisi'ne götürüyorum. B dört. Çok fazla görmediğimiz bir açılış. Beyazlar fil B iki hamlesiyle hem merkez denetimini arttırmak istiyor hem de rakibinin şah kanadı üzerinde güzel bir baskısı olacak. Aynı zamanda B dört hamlesiyle vezir kanadından alan kazanılmış oldu. E altı ve fil B iki. Böylelikle beyazlar dolaylı olarak piyonunu korumuş oldu. Şimdi at F altı. Siyahlar gerçekten B dört piyonunu almayı tehdit ediyor. Bu sebeple A üç. Ve şimdi Schletter'den C beş hamlesini görüyoruz. Burada beyazlar B beş hamlesiyle bir yandan vezir kanadından alan üstünlüğünü arttırdı ve piyonunu korumuş oldu. Evet, atın en doğal gelişim karesi olan C altı karesini de elinden almış durumda. Şimdi siyahlardan D beş hamlesini görüyoruz ve böylelikle siyahlar merkezdeki piyonlarıyla çok güçlü bir alan avantajına sahip. Burada D dört hamlesiyle oyuna devam etmiş beyazlar. Bu oldukça riskli bir hamle. Çünkü beyazlar henüz gelişimde çok fazla bir ilerleme kaydedemedi ve bunun üstüne şahı da merkezde. Bu sebeple bu şekilde merkezin açılmasına izin vermek çok riskli. Biraz sonra görecek olduğumuz gibi merkezin bu şekilde açılması siyahların saldırısını ve gelişimini hızlandıracak. Schleter vezir A beş şah hamlesiyle oyuna devam etmiş. Tabii ki bir yandan da B beş piyonunu istemiş oldu. Bu sebeple at C üç ve şimdi at E dört. Açmazdaki ata saldırarak. Burada vezir D üç hamlesini görüyoruz. Bu şekilde vezirin erkenden oyuna girmesi ve savunma yapmak zorunda kalması genellikle hayra alamet değildir. Şimdi vezir D üçten sonra siyahlar C alır D dört ile oyuna devam ediyor. Vezir alır D dört ve fil C beş. Siyahlar tempoyla gelişimini sürdürüyorlar. Tabii ki sizlerin de görmüş olduğunuz gibi bu bir piyon fedası. Vezir alır G yedi. Ancak fil alır F iki şah ve şah D birden sonra siyahların da rakip şah üzerinde ciddi bir baskısı var. Ancak iki şah da şu an kendisini güvende hissedemiyor.
Schlatter D dört hamlesiyle oyuna devam ediyor. Bu kalenin feda edilmesi anlamına geliyor. Parti başlasın. Tabii ki D dört hamlesinin ana fikri vezirin C üç karesiyle olan ilişiğini kesmek. Aynı zamanda vezir E bir mat tehditleri sebebiyle atın halen açmazda olduğunu görüyoruz. Şimdi beyazlar kale fedasını kabul etmiş. Neden olmasın ki? Çünkü bunu şah temposuyla yapıyor. Vezir alır H sekiz. Peki burada sizler de şunu düşündünüz değil mi? Siyahlar şah D yedi oynayacak ve filini koruyacak. Mm-mm. Schlatter öyle düşünmemişti. Şah E yedi. Buyur, filimi de alabilirsin diyor. Tabi burada beyazlar için önerebileceğimiz en iyi ve prensipli hamle at F üç olmalıydı. Artık şah kanadı gelişimine bir yerden başlanması gerekiyordu. Lütfen sizlerden rica ediyorum, şu şah kanadındaki üç taşın oyun sonundaki pozisyonuna lütfen bakın. Ancak burada beyazlar vezir alır C sekiz ile kale fedasından sonra fil fedasını da kabul ediyor. Hani beyazlar da C üç atımı savunurum aynı zamanda. Hem fedayı kabul ederim hem de savunurum diyor. Şimdi vezir alır C sekiz. Peki Schlatter de bir şeyler alıyor. D alır C üç. Ve burada şu soru aklınıza gelebilir. Vezir alır B yedi yok mu? Beyazlar bunu haklı bir şekilde oynamamış ancak biz kısaca bakabiliriz. Vezir alır B yediden sonra iki taşın birden istek altında olduğunu görüyoruz. Örneğin siyahlar at D yedi ile bu tehdidi karşılasın ve şimdi beyazlar istediği taşı alabilirmiş gibi duruyor. Ama bu kadar kolay mı? Bakalım. Öncelikle vezir alır A sekizden sonra siyahın taşları o kadar güzel uyum içerisinde çalışıyor ki, bakın şimdi C alır B iki ile birlikte iki kareden birden aynı zamanda A birdeki kaleyi alarak, yani vezir çıkarak mat tehditleri var. Birçok yerden siyahlar mat etmek isterdi. Peki burada kaleyi almasında atı alsın beyazlar. Vezir alır E dört. Çok fazla değişen bir şey olmayacaktı. C alır B ikiden sonra hem E bir karesinden hem de vezir çıkarak mat tehditleri gündeme gelecekti. Bu sebeple burada D alır C üçe karşı beyazlar da haklı bir şekilde durumun tehlikesinin farkına varıyor ve fil C bir hamlesiyle oyuna devam ediyor.
Aslında oldukça mantıklı bir hamle. Ben bu C üç piyonuna dokunmayayım ki vezirin çaprazı açılmasın ve mat saldırısına bu vezir katılamasın. Aynı zamanda filimle de bu çaprazda kritik mat karelerinin kontrolünü sağlayabilirim düşüncesi içerisinde. Bakalım fil C bir. Şimdi Schlatter oyuna vezir alır B beşte devam etmiş. Tabii ki amacı piyon almak değil. Yani bu kadar taş fedası yaptıktan sonra. Kendisinin amacı şu aradaki piyonu ortadan kaldırıp vezir D beş ile mat saldırısı yapmak. Bu sebeple beyazlar fil F dört hamlesiyle oyuna devam etmiş. Bir yandan vezir D beş hamlesine karşı şahı için C bir karesini boşalttı. Bir yandan da filini halen bu çaprazda tutarak kritik karelerin kontrolünü sağlıyor. Yani savunma yapmak istiyor. Peki, oldukça mantıklı. Peki burada siyahlarla olsaydınız ne oynardınız? Bakalım, sayalım. Kaleyi feda ettik. Bunun üstüne fili feda ettik. Ve şimdi at D yedi ile sıra diğer kaleye geldi. Ve burada görmüş olduğunuz gibi vezirin gidebileceği çok fazla bir karesi yok. Çok fazla tercihe sahip değil. Tabii ki siyahlar neden böyle bir fedayı yaptı diye sorabilirsiniz. Keyfi bir feda mı? Hayır. Rakip veziri çok kritik C dikeyinden saptırmak istiyor. Şimdilik bir tehdit olmasa da ileride vezir C beş ya da vezir alır C üç gibi fikirleri görmek istemiyor siyahlar. Özellikle bu C üç piyonu mat saldırısında çok çok önemli bir role sahip olacak. Eğer burada beyazlar vezirini C dikeyinde tutmak maksadıyla vezir C yedi oynasaydı, hani bir yandan da atı açmazı alayım bari bu at saldırıya katılamasın diye. Şimdi vezir D beş ve daha sonra fil B altı ile artık bu vezire elveda demenin vakti gelebilirdi. Bu sebeple at D yediye vezir alır A sekiz ile ikinci kale fedasını da kabul etmiş. Şimdi vezir tahtanın köşesinde güzel bir şekilde konumlanmış oldu. Mükemmel. Siyahın planı tıkır tıkır işliyor. Ama böyle bir pozisyonu altın tepside sunsalar bile kesinlikle bir hayal gücü gerekiyor. Ve burada Schlatter bu hayal gücüne, bu atak, taktik dehasına fazlasıyla sahip bir oyuncuydu.
Öncelikle vezir D beş. Tabii ki bunu görmek çok zor değil. Çünkü beyazın tek hamlesi var, şah C bir. Burada saldırıya nasıl devam etmeliyiz? Evet, siyahların müthiş bir baskısı var ama özellikle bakın arkadaşlar, burada şu F dörtteki fil var ya, başa bela. Yani tek başına bütün kritik kareleri savunuyor. O halde savunmacıyı yok etmemiz lazım ama bunu nasıl yapacağız? İşte şimdi iki kale ve bir fil fedasından sonra sıra diğer file geldi. Fil E üç şah. Fil alır E üç. E peki ne oldu? Bu fili saptıramadık. Halen savunuyor D iki karesini. Bu fil fedasının amacı at için F iki karesini boşaltmaktı ve atı da feda etmekti. At F iki. Mükemmel bir hamle daha. Yani izlerken gerçekten hayran kalıyorum böyle oyunlara. İnanılmaz. Şimdi at F ikiden sonra tabii ki tehdit vezir D bir mat etmek. Ve dikkat edin, beyazlar şah B bir ile şahını kaçıramıyor çünkü vezir B beş ve takiben B iki karesinden mat olurdu. Bu sebeple beyazlar fil alır F iki oynamış. Ve şimdi anlıyoruz ki siyahın son yaptığı bu mat kombosu, kombosu, kombinasyonu tamamen bu fili D iki karesinden saptırmaya yönelikti. Ve vezir D iki şahtan sonra beyazlar oyunu terk etmiş. Tek bir vezir tek başına mat etmeye yeterli oldu. Bu atı saymıyorum bile. Bu at öyle D yedi karesinde duruyor. Burada beyazlar oyunu terk etmiş çünkü vezir, e, şah B birden sonra vezir D bir, şah A iki, vezir alır C iki, forse bir şekilde mat olurdu. Yine karşımızda mükemmel bir oyun var. Videoyu sonlandırmadan önce sizlerle Schletter'le ilgili çok önemli bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. Kendisi bin dokuz yüz on yılında dönemin dünya şampiyonu Emanuel Lasker'le ünvan maçına çıkmıştı. Son oyuna girilirken bir puan öndeydi ve kendisine beraberlik yetiyordu. Schletter bunun üstüne son oyunda iyi bir konumda bile kaldı. Ancak berabere oynamak yerine son oyunu da kazanmak için çok agresif oynadı ve işler yolunda gitmedi. Lasker son oyunu kazandı. Böylelikle skorda beraberlik oluştu ve o dönemin kurallarına göre Lasker ünvanını korumuş oldu. Yani bizler bugün üçüncü dünya şampiyonu olarak Capablanca yerine Schletter'i görebilirdik. İşte kendisi böylesine kuvvetli bir oyuncuydu.
Arkadaşlar, izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.